Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu odada kilitli kaldım. Hazım şeyleri sakladı. Bu şeylerle çıkacağız, duracağız. Otururuz üstünde. Arkadaşlar, burada otururuz üstünde yazıyor. Kağıtta. Otururuz üstünde sandalye. Burada başka nerede olur ki? Yerler. Aa, minder.
Bindene altına. Şaka yapacağım. Keşke oraya bakmasaydı.
Şöyle bir bakalım.
Ben de benim dediğim yerlere bakma. Sen bana bakma.
Burada bir kağıt çıktı, buldum.
Oraya saklamıştım zaten, buldum.
Hı. Bak sakın yerlerini söyleme ha. Ne yazıyor? Yerlere gerilir mi? Arkadaşlar burada yerleri gerilir diyor. Herhalde şu serilir. Bakın arkadaşlar, burada yerlere gerilir yazıyor ama herhalde serilir. Bu kesinlikle halıdır. Kesinlikle halıdır. Halı. Halım çekiyorum gel birazcık yanıma.
Hı.
Halı, halı.
Ben de başka halılar bak he.
Halı, halı, halı. Halı.
Hadi bak, ben sana bak yardım edeyim mi? İpucu.
Etme, etme, sakın etme. Hiçbir şey yapma. Sen aslında hiç konuşma, tamam mı abi?
Hı.
Buralarda bu halıda da yok. Bu halı da boş. Bir de şuraya bakalım. Bir de burası. Buralarda birazcık resim çıkıntı yerler. Aa, burada bir şey geldi elime. Arkadaşlar üstüne yazı yazarız. Yazarız. Hadi birazcık. Bak ben bunu işte bilmediği için üstten yazarız. Yazı. Yazı bu. Bakın. Arkadaşlar üstünden yazı yazarız. Tam şimdi gel bakalım. Üstünden yazı yazarız. Kağıt, kağıt, kağıt. Başka bir şey yok ki. Başka bir yer. Tahta. Burada tahta. Burada mı tahta?
Aa, burada bir şey, bir kağıt çıktı arkadaşlar yine. Şurada bir kağıt çıktı. Gel açalım. Bu ne ya, yapışmış. Teknolojik ürün. Teknolojik ürün. Ben teknolojik ürün dediği için ben bilgisayara bakmak istiyorum. Aha, buldum. Arkadaşlar bakın. Gel aldım. Hadi gel. Oturma oraya. Buradan bilgisayarın altından çıktı. Teknolojik ürün. Ben de bilgisayar vardı. Abi ben gittiğimde sen de gel. Hı. Ne yazıyor? Almış arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane canlı.
Çok yakından göster.
Bir tane canlı yazıyor. Böyle. Şimdi canlı bizden başka bir şey yok mu? Sen devam mı?
Ben de nerede lan?
Beni çek abi, oraya çekme. O zaman aa, çiçek. Çiçek. Çekiyorsun değil mi beni? Çek. Arkadaşlar abi biraz küçük oldu şimdi çekemez demiştim de. Burada bir tane daha çıktı. Çiçeğin şurasında. Gelin arkadaşlar bakalım. Üzerinde ders çalışırız. Üzerinde ders çalışırız. Şöyle bir şekilde üzerinde ders çalışırız. Masalar, masa, masa, masa. Masalar, masalar. Masalar.
Şu masaya bak bak ama.
Masa, masa üzerinde ders çalışırız. Vallahi hanım nereye koydun ya? Aha gördüm. Bir tane gördüm. Bayrağın arkasında gördüm. Ne oluyor? Oku oku bitmez. Arkadaşlar şöyle oku oku bitmez yazıyor. Oku oku bitmez. Kitap. Oku oku bitmez.
Ok.
Oku oku bitmez.
Ok.
Oku oku bitmez.
Ok abi.
Evet, oku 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 bitmez.
Ok nerede?
Büyük kitaplar.
Ok.
Oku oku bitmez. Oku oku bitmez.
Ok.
Oku oku oku
Ok, oku bak. Ok.
ok ok ok. Oku oku. Hayır hayır, oku oku bitmez diyor Hazım, oku olmaz. Hazım benim bir çek gel bir. Oku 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 bitmez.
Oku oku bitmez. Sonsuz bir şey.
Aa, burada bir tane varmış ya. Biz niye gelmemişiz?
Artık yani. İyi zaman hemen bakalım ya.
Bu ne yazıyormuş arkadaşlar? Burada üzerinde bir şeyler yapıştırırız.
Bakalım arkadaşlar.
Üzerinde bir şeyler yapıştırırız yazıyor. Hazım kalk ayağa. Ayağa kalk. Arkadaşlar Hazım birazcık küçük olduğu için bilmiyorum çekmeyi. Üzerine yapıştıracağım. Bak altında da yok. Arkadaşlar bakın altında da yok. Nereye sokmuşlar? Sakın bak kesin burada. Aha buldum. Ne yazıyor burada? Bir şey yazmıyor burada. Ben yapış yapış. Ne yazıyor arkadaşlar? Bir şeyleri yapıştırırsın. İşte bu yapıştırıcı. Arkadaşlar. Ver bakayım. Şimdi Hazım bir görüşürüz de arkadaşlara.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi öpüyorum.
Video bu kadardı ve anahtar orada.
Like atmayı,
Şu anda anahtarla kapıyı açtım ve çıktık dışarı burada.
like atmayı, Like atmayı ve abone olmayı, yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.